Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm on VSEPR teorisinin uygulanması. VSEPR teorisini uygularken önce hangi basamaklara dikkat etmemiz gerekiyor onlara bakalım. Molekül veya iyon için Lewis yapısı çizilir. Bu önemli. Neden önemli? Çünkü Lewis yapısını yanlış çizdiğimiz zaman sonraki basamaklarda yanlış gelecektir. Merkez atomun bağ yapmamış elektron çifti sayısı ve bağlayıcı elektron çifti sayısı belirlenir. Merkez atom etrafındaki elektron grubu geometrisi aşağıdakine göre belirlenir. Bu elektron gruplarını anlatmıştık daha önceden. Bir kere daha hatırlatalım. Bir tekli bağ, bir grup, ikili bağ, bir grup, üçlü bağ, bir grup, ortaklanmamış elektron çifti bir grup ya da tek elektron varsa o da bir grup olarak kabul ediliyor. Bunların hepsi birer grup şeklinde alınıyor. Bu gruplarda, bu elektron gruplarında eğer ki iki elektron grubu varsa yapı doğrusal, bunlar önemli, zaten tablolarda da var. üç elektron grubu varsa yapı üçgen düzlem, dört elektron grubu varsa tetrahedral, beş elektron grubu varsa üçgen bir piramit, altı elektron grubu varsa da oktahedral yapı olacak elektron grup geometrisi. Elektron grup geometrisi ve molekül grup geometrisinin ne olduğunu da zaten geçen videomuzda anlatmıştık. Merkez atom etrafındaki diğer atom çekirdeklerinin oluşturduğu molekül geometrisi de tablodan belirlenir demiş. Şimdi tablomuza şöyle bir göz atalım. Tablomuzda önce şuradaki ifadeleri bir söyleyelim. Şurası elektron grup sayısı, burası elektron grup geometrisi, ortaklanmamış elektron çifti sayısı, VSEPR gösterimi, molekül geometrisi, ideal bağ açıları ve örnekler. Bunlar bu şekilde tablo halinde e, sıralanmış. Biz bu örnekleri tek tek e, inceleyerek molekül geometrilerinin nasıl olması gerektiğini anlatarak çizeceğiz. Tablomuz bu şekilde. Şurada da devam ediyor. Şimdi şu aşağıdaki tablomuzda, şuradaki tablomuzda şu şekilde biraz daha e, net bir şekilde hem yapıları, elektron grup geometrisinin yapılarını ve açılarını net bir şekilde göstermiş. Şimdi örneklerimize sıradan başlayalım. İlk olarak berilyum klorürden başlayacağız. B C L iki. Önce Lewis nokta yapısını çizmemiz lazım ve doğru çizmemiz lazım ki sonraki adımlar yanlış gelmesin. Değerlik elektron sayısı hesabı yapalım. Berilyumun iki değerlik elektronu artı klorun yedi. iki tane klor olduğuna göre iki çarpı yedi buradan on altı elektron gelir. Bir iskelet yapısı yazalım. Berilyum daha az elektronegatif olduğu için merkezde olacak. Klorlar uç atom olacak. dört tane bağ elektronu var. Bunları çıkaralım. Geriye on iki tane elektron kalacak. Bu on iki elektronu da uç atomlardan başlayarak yerleştirelim.
Evet, bu şekilde yerleştirdik. Berilyum oktetini tamamlamadı ama zaten berilyum, bor ve alüminyumun bazı bileşiklerinin oktetini tamamlamadığını, eksik oktet yaptıklarını söylemiştik. Bu da oktetten sapmaya örneklerdi. O yüzden berilyumun oktetini tamamlaması için uğraşmayacağız. Uygun Lewis yapısı bu olarak gelecek. Zaten formal yüklerine baktığımız zaman da berilyumun formal yüküne bakalım. Değerlik elektronu iki, ortaklanmamış elektron sayısı sıfır, bağ sayısı da iki, buradan sıfır gelecek. Klor için de değerlik elektronu yedi, ortaklanmamış elektron altı, bağ sayısı da bir, sıfır gelecek. Dolayısıyla hepsinin formal yükleri sıfır geldiği için uygun Lewis yapımız budur diyeceğiz. Şimdi az önceki tablomuzda şurada şunları tek tek hepsi için yazacağız. Bunlar önemli. Bunları yazmadan e, tablomuzu tamamlayamıyoruz ve şekle karar veremiyoruz. O yüzden şuradaki ifadeler önemli. Onları şimdi tek tek yazalım. İlk olarak elektron grup sayısı. Elektron grup sayısı merkez atomun etrafındaki elektron gruplarını sayacağız. Bir tekli bağlar, ikili bağlar, üçlü bağlar, ortaklanmamış elektron çiftleri ya da tek elektron, bunların hepsi birer grup olarak adlandırılıyordu. Burada berilyumun etrafında iki tane tekli bağ var. O zaman elektron grup sayısı berilyum için ikidir diyeceğiz. Sonra elektron grup geometrisine bakacağız. Elektron grup geometrisine de az önce söylemiştik. Geçelim oraya. Şu. Burada iki elektron varsa doğrusal, üç elektron varsa üç elektron grubu varsa üçgen düzlem, dört elektron grubu varsa tetrahedral, beş elektron grubu varsa üçgen bir piramit, altı elektron grubu varsa oktahedral demiştik. Buna göre karar vereceğiz. iki elektron grubumuz var. O zaman diyeceğiz ki elektron grup geometrisi doğrusaldır. Devam edelim. Sonra tablomuzda ortaklanmamış elektron çifti sayısı var. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı diyelim. Ortaklanmamış elektron çifti merkez atom etrafında yok. O zaman sıfır. Sonra VSEPR gösterimi var. VSEPR gösterimini de yine daha önceki videomuzda anlatmıştık. A, X, E gösterimi yapıyorduk. Buradaki A merkez atom, X merkez atoma bağlı uç atom ya da atom grupları, E de ortaklanmamış elektron çiftleriydi.
Merkez atomumuz A olarak göstereceğiz. Merkez atomun yanında iki tane uç atom var. O zaman X iki ortaklanmamış elektron olmadığı için E'yi de yazmayacağız. Bu VSEPR gösterimi. Şimdi gelelim molekül geometrisine. Burada bir not düşelim. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı eğer sıfır ise o zaman molekül geometrisi elektron grup geometrisi ile aynı olur ve doğrusaldır deriz. Ve son olarak da ideal bağ açıları. İdeal bağ açıları da berilyumu şöyle tekrar aşağı alalım. Buradaki ideal bağ açısı iki tane e, bağlayıcı elektron çifti var. Bunların birbirini itmesi tabii ki söz konusu olacak ve bu itmeyi en aza indirgeyecek şekilde bir yapı oluşacak ve en aza da ancak bu şekilde indirgenir. Buradaki bağ açıları da yüz seksen derece olacak. O zaman bağ açıları da yüz seksen derece olacak diyoruz. Şuradaki şeklimize baktığımız zaman da şurada zaten bunun örneği var. Ortadaki merkez atom, kenarlarda birer tane uç atom var ve bağ açısı yüz seksen derece olarak gösterilmiş. Devam edelim. İkinci örneğimize geçelim. Bu birinci örneğimiz olsun. İkinci örneğimiz B F üç. B F üçün Lewis yapısını başka bir videomuzda anlatmıştık. O yüzden burada çok üzerinde durmayacağız Lewis yapısı ile ilgili. O videoyu açıp izlerseniz daha doğru bir şekilde anlarsınız B F üçün Lewis yapısını. Değerlik elektron hesabından üç artı florun da yedi, üç çarpı yediden elektronları yirmi dört elektronu var. Yine şöyle kabaca bir yapıyı çizelim, iskelet yapısını. altı tane bağ elektronunu çıkarttığımızda on sekiz tane elektron geriye kalacak ve uç atomlardan başlayarak bunu yerleştireceğiz. Evet, Lewis yapımız bu şekilde. Borun üzerinde yine eksik oktet var. Bor da zaten berilyum gibi eksik oktetli, e, yapılardan bir tanesini oluşturuyor. Şimdi yine devam edelim. Üstteki tablomuzu aynen geçirelim. Elektron grubu sayısına bakalım. Merkez atom üzerindeki elektron gruplarını sayalım şimdi. bir, iki, üç tane bağ var. Başka ortaklanmamış elektron ya da herhangi bir şey olmadığına göre elektron grup sayısı üçtür diyoruz. Elektron grup geometrisi Elektron grup sayısı üç olduğunda elektron grup geometrisi de üçgen düzlem oluyor. Şimdi üçgen düzlemi şöyle çizmeye çalışalım. Bor ortada. Florlar etrafında. Şuradan da gösterelim. Şu şekilde yapımız şu şekilde ve bağ açılarımız da yüz yirmi derece. Üzerine de bağ açımızı da yazalım şöyle yüz yirmi derece şeklinde. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı, merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti sayısı yok. O yüzden o sıfır. Ondan sonra VSEPR gösterimi. VSEPR gösteriminde de merkez atom A, etrafında üç tane uç atom var. X üç, ortaklanmamış elektron olmadığı için E'yi yazmıyoruz. Sonra molekül geometrisi. Molekül geometrisi de eğer ortaklanmamış elektron çifti sayısı sıfırsa elektron grup geometrisi ve molekül geometrisi birbirinin aynısı oluyordu. O zaman bu da yine üçgen düzlem deriz. Ve ideal bağ açıları zaten şekil üzerinde de gösterdik. O da yüz yirmi derece olacak ideal bağ açıları. Bu da B F üç için uygun şekil. Devam edelim. Üçüncü örneğimiz S O iki. Lewis yapısını çizelim. Değerlik elektronu kükürtün altı artı oksijenin altı, iki tane oksijen var. Buradan on sekiz tane elektron gelecek. Şöyle bir iskelet yapısı çizelim. Bağ elektronu dört tane, onları çıkaralım. Geriye on dört tane elektron kalacak. Uç atomlardan başlayarak bu on dört elektronu yerleştirelim. iki tane elektron arttı, onu da merkez atoma yerleştirelim. Evet, yine S O ikinin e, Lewis yapısının nasıl yapıldığını, nasıl olduğunu e, finale hazırlık videolarımızda var. Oradan da izleyebilirsiniz daha ayrıntılı bir şekilde. Yine çoklu bağ yaptıracağız. Şu şekilde.
Bu da bizim S O iki modelimizin Lewis yapısı olacak. Uygun Lewis yapısı. Şimdi geçelim tablomuza. Elektron grup sayısı. Elektron grup sayısı bağlar, tekli, ikili ya da üçlü bağlar ve ortaklanmamış elektron çiftleri hepsi bir grup sayılıyordu. Şu bir grup olacak, bu bir grup olacak, bu da bir grup olacak. O zaman elektron grup sayısı üç olacak. Elektron grup geometrisi. Elektron grup geometrisi de yine yukarıda olduğu gibi elektron grup sayısı üç ise eğer elektron grup geometrimiz üçgen düzlem. Ortaklanmamış elektron sayısına bakalım şimdi. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı. Şurada bir çift ortaklanmamış elektron çiftimiz var. O zaman buna da bir diyeceğiz. VSEPR gösterimi. VSEPR gösteriminde de ortaklanmamış elektron var bu sefer. O zaman E'yi ilave edeceğiz. Merkez atom A, iki tane uç atom var. X iki, bir tane de ortaklanmamış elektron çifti var. Onu da E şeklinde göstereceğiz. Şimdi molekül geometrisi, molekül geometrisi ve ideal bağ açıları kaldı. Evet. Şimdi önce bir üçgen düzlemi S O ikinin yapısına göre bir çizmeye çalışalım. Ortaklanmamış elektronları burada. Şu şekilde ve şu şekilde. Üçgen düzlemi oluştururken şunlar, şunlar ve şunlar üçü üçgen düzlemin bölümlerini oluşturacaklar. Dolayısıyla yine hepsinin bağ açıları yüz yirmişer derece olacak. Çift bağ olacak şurada. Ve şu şekilde. Bağ açısını da yüz yirmi derece olarak yazalım. Şimdi burada bir şey belirtelim. Bağ açısını yüz yirmi derece olarak aldık fakat aslında üçgen düzlem olan grup elektron grup geometrisindeki şekilde, şimdi şuradan anlatmaya çalışalım. Evet. Elektron gruplarının birbirlerini itme kuvvetlerinden bahsetmiştik. Buradaki yapımızda, şuradaki yapımızda eğer her tarafta atom varsa dolayısıyla buradaki elektron grupları birer bağlayıcı elektron çiftine sahip olmuş oluyor. Ve bağlayıcı elektron çiftlerinin birbirini itme kuvveti Ortaklanmamış elektron çiftinin bağlayıcı elektron çiftini itmesinden farklı olacak. Yani şöyle daha net bir şekilde anlatalım. Şimdi B F üçte şurada bir bağlayıcı elektron çifti var. Burada da bağlayıcı elektron çifti, burada da bağlayıcı elektron çifti var. Dolayısıyla bunların hepsinin birbirini itmesi en aza indirgemek için olacak açı yüz yirmi derece. Fakat S O ikide yukarıdaki o bir tanesi bağlayıcı elektron çifti değil, ortaklanmamış elektron çifti. Ortaklanmamış elektron çiftinin bağlayıcı elektron çiftleriyle itmesi söz konusu. Dolayısıyla ortaklanmamış elektron çiftinin bağlayıcı elektron çiftini itmesi daha fazla olacağı için bu açı yüz yirmiden tabii ki küçük olacak. Fakat, e, şuradaki tablomuzda burayı yüz yirmi derece olarak almış. Fakat bağ açıları yüz yirmiden küçük olmalı. Çünkü yukarıdaki elektron çifti bunları daha fazla aşağı doğru itecek. Onu belirtmiş olalım. yüz yirmi derece olarak alacağız burada. Ama daha düşük olduğunu bilelim. Molekül geometrisine gelince, molekül geometrisinde de üçgen düzlemle aynı olmayacak. Çünkü ortaklanmamış elektron çifti var. Molekül geometrisine karar verirken yukarıda bulunan şuradaki elektron çiftini kapatıyoruz. Bunu kapattıktan sonra kalan şekil şu şekilde açısal bir yapıya sahip. O yüzden molekül geometrisi açısaldır diyoruz. S O iki için de yapımız bu şekilde olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.